Erdoğan başbakandan çok konuşuyor. Bakanlardan daha fazla yürütmenin içinde görünüyor. Cumhuriyet savcılarından çok yargıyla ve yargılananlarla ilgili kanaat bildiriyor. Bütün bunları kitlelerin önünde yapıyor. İktidar bir yana yaşamın her alanına ayar veriyor, asıyor, kesiyor, suçluyor, tehdit ediyor, hakaret ediyor, yol gösteriyor. Ve şöyle diyor, bu ülkeyi uluslararası çevrelerin taşeronu olan ihanet şebekelerine, paralel devlet yapılanmalarına, hoca görüntüsü altında şaklabanlara asla teslim etmeyeceğiz. Ben buradan size söylüyorum, şu laflar bir cumhurbaşkanının ağzına yakışıyor. Bir cumhurbaşkanının böyle bir üslubu olabilir mi? Böyle bir üslubu olan birisi cumhurbaşkanı olabilir mi? Cumhurbaşkanının taraf olduğu, Cumhuriyet Başsavcısı gibi konuştuğu bir yerde adalet aramak abesle iştigaldir. Bu şartlar altında muhtemelen savcılar da belki seslendirerek değil ama davranışlarıyla bir zamanlar Yassıada'da hakiminin söylediği gibi Dumanlı ve Karaca'ya sizi buraya tıkan kuvvet böyle istiyor mesajını vereceklerdir. Biz geldiğimiz bu aşamada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aynı zamanda Başbakanlık, aynı zamanda Adalet Kalkınma Partisi Genel Başkanlığı, aynı zamanlarda İstanbul Belediye Başkanı olduğunu davranışlarıyla anladık. Ama son konuşmalarıyla kendisinin aynı zamanda Cumhurbaşkanlığından Cumhuriyet Başsavcılığına e, yönelik e, yeni bir geçiş yaptığını da burada gözlüyoruz.